Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Şu an birisiyle oynuyorum da kimle oynadığımı bilmiyorum. Şunları seçelim hemen. Aa, Mustafa. Hadi bakalım. Yeni yükledim arkadaşlar. Kötü de oynayabilirim. İlkten gol yedim. Gol attım. Oley. Gol. 3 kere çekeceğim arkadaşlar. 3 kere demişken 3 part çekeceğim. Hayır. Ah. Be. Ne bana ya? Bana niye buzlandırıyor? Ama ya. Yeter ama. Kalenin içine girdi adam. Oha! Adam da pro çıktı. Duaza. Gol. Tüh be. Allah cezanı vermesin hakem. Hatta versin ya. Abi son 5 saniyede bu yapılır mı ya? Ya Allah senin cezanı versin ya. Allah senin cezanı versin hakem. Ya hakemin Allah cezasını versin abi ya. Tamam be. Yenildik ya. Umarım yeneriz.
Oha, adamın attığı şuta bak. Oo. Son anda. Son anda. Son anda. Lag oldu. Kurtardık ama. Vay. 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 Diğer oyuncunun bağlantısı gitti. Hayır. Lan bağlantı çeken yere git. Yapma be. Al işte. O adam bana yine de para falan verdi yani. Sinemadan gözlük çalmış gelmiş buraya ya. Baksanıza şuna. Beşiktaşlı mı lan bu? Kuyruğu da var kedi. Kedi bize gol attı. Kedi. Maymuna benzeme bak. <laughs> Gol olduktan sonra buz oldu. Aa, adam bana istediği gibi gol atabiliyor. Tamam o zaman. Böyle yapalım o zaman. Ha! Hayır. Hayır. Ya sıçacağım ya. Ah, gol attım. Adamı fake'e getirdim. Öne gitmiş gibi yaptım. Adam vurdu topa. Ama yine de gol atıyor yani. Baksanıza kafa gitti bende. Şunu yapalım da. Bak yine de gol atar ha adam. Bence adam pro. Kaleci açıl. Vay lan, ne biçim kalecisin sen? Kaleciye bak. Bir anda gitti. Arkadaşlar. Oh. Vay. Gel sen gel. Adam bununla da baş ediyorsa var ya, helal o adama. Ben kalemden oynayayım diyecektim de. Ben kırayım onun hatta buzunu. Saniye bitti ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Alamadım ya. Boğazımda ağrıdı bağırmaktan. Açıl susan açıl.
Bitirmek istiyorum ya o şeyleri. Şimdi kıza da yenilirsek artık. Oh. Oh. Ay. Bu da neymiş be? Ya niye beni buzlandırıyor ilk önce ya? We are the champions. Oh. Ben hemen öyle adamlar beni 1-0 yendiğinde direkt arkadaşlar özel güçlerimi açıyorum. Lan. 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 Whee! Gol. Ben geliyorum, bekle. Allah cezanı versin senin gibi oyunun. Allah cezanı versin. Bulursa yuh. Bulursa hacker derdim. Düş. Düş. Ben vuracağım. Ben hala bir miyim? Aa bak iki oldum. Ya. Ağzına sıçam. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.